Türkiye Ermenileri Patrikliği'nin Facebook sayfasından Perşembe günü Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde gerçekleşen Kutsal Sunu ayini ve hemen ardından Pazar günü canlı yayınla Kadasetli Patrik II. Sahak'ın 2020 yılının son pazar vaazı yayınlandı.
Türkiye Ermenileri Patrikliği'nin Facebook sayfasından 24 Aralık Perşembe günü Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde gerçekleşen Kutsal Sunu ayini ve ardından 27 Aralık Pazar günü canlı yayınla Kadasetli Patrik II. Sahak'ın son pazar vaazı yayınlandı.
Առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանածս եւ սուրբ տեղւոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկիր պագանէ։
Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu ayini 24 Aralık Perşembe günü Peder Şirvan Mürzyan'ın eliyle gerçekleşirken, kilise diyakos ve okuyucuları da Rabbin sofrasına hizmet ettiler. İlahileri Edvin Galiboğlu, Hovsep Kuyumcuyan, Artür Bağdasaryan ve Sercan Gazeroğlu seslendirdiler. Peder Natan Arabyan'ın da hazır bulunduğu ayin sonunda tüm Rab'de uyuyanlar için Hokehankist yani ayin-i ruhani duaları okundu. Patrik II. Sahak ise 2020 yılının son pazarında Ermenice ve Türkçe olarak vaaz verdi. Türkçe vaazında Luka 19, 11, 17 ve Matta 25, 14, 30 ayetlerini referans olarak gösterdi ve vaazın sonunda herkesin yeni yılını kutladı.
Hepimiz aynı zamanın içindeyiz. Ve zaman çok değerli bir şey. İş adamları bilirler, vakit nakittir. Onu işletmen gerekir. Ve herkes onu kendi yeteneğine göre işletir. Ama herkese verilen eşittir. Bir minadır. Hatırlayın, göklerdeki babamızda ne dedi Hisus? Gündelik ekmeğimizi bize bugün ver. Bir birim zamanımız var bizim. Hepimizin bir minası var. İkinci mina yok. Kiminin sesi güzeldir. Çünkü ona ihtiyaç vardır. Kimi iyi resim yapar. Kiminin vücudu güçlüdür. Kimi asker olması gerekir. Kimisi iyi gözlemcidir. Kimi iyi düşünür. Kimi içe dönük olmalıdır, kimi dışa dönük olmalıdır. Bunların hiçbiri tek başına değer ifade etmez. Bunlar yan yana geldiklerinde doğuştan hepimize bir yüklediği bir mesajla biz yan yana geldiğimizde hayatın zenginliğini oluştururuz. Hepimiz önemliyiz. Bütün erdemlerin anası cesarettir.
Korkan insan yarım insandır. Korkan insan insan da değildir korktuğu anda. Köleleşmiştir. Korktuğu şeyin kölesi haline gelmiştir. Zayıftır. Korkular geldiğinde, kapıyı çaldığında imanı aç. Onlar silinecekler. Korku bakanın gözündedir. Baktığı şeyde değil. İsa'nın söylediği söz bunu tanımlarken bu imanlıyı kötü, olması gerektiği gibi olmayandır. Korkak, evet, ve aynı zamanda tembel. Ruhani insanlar için en büyük günah, hatta tek bir günah vardır. Yani İsa'ya inandın, günahlarını itiraf ettin, kurtuluşa erdin. Bundan sonra senin için tek bir günah var. O da tembellik. Tanrı istiyor onu. Sende olanı istiyor. İnan, onlar için değil, senin için istiyor. Sen verdiğinde kurtulacaksın. Sen verdiğinde zenginleşeceksin. Sen verdiğinde bereketleneceksin. Sen verdiğinde çoğalacaksın. Ve bu hayattaki en büyük dersi anlamış olacaksın. Bize veren el bir gün bizden alacak. Almadan önce biz gönüllü, özgür irademizle verelim, çoğalalım ve çoğaltalım. İyiliğiniz çoğaldıkça daha fazla iyilik sizin üstünüze yağar. Sevgiyi çoğalttıkça daha büyük sevgi yumağına dönüşürsünüz. Evet sevgili kardeşler, hepinizin yeni yılını kutluyorum. Yetenekleriniz, Tanrı'nın size verdiği bütün güzellikler çoğalsın. Huzur, esenlik sizlerle beraber olsun. Tanrı sizi kutsasın. Amin.